Vezir taşına dönüştüm.
Vezir yaptın.
O piyonu. <laughs> Satrançta altmış dört tane kare vardı.
Şimdi bunu bu piyonu niye?
Sayayım mı hepsini?
Hayır, saymana gerek yok. altmış dört tane kareyi var işte bak. Abi.
Şah. Şahmat.
Şahmat yaptı.
Şahmat. Bum çocuk. Selamlar arkadaşlar. Yine ChessKid oynuyoruz.
Tamam, hadi oynayalım.
Şimdi dersler konusunda ikinci kez
Hadi bakalım, ilk oyunumuzu oynayalım. Oynayacağım renk.
ben beyaz olmak istiyorum.
Tamam. Şimdi ilk hamle.
Şimdi böyle ilk hamle piyon E ikiden.
Aha, o da yaptı.
Şimdi ben file C dörde geldim.
Evet. Neyi oynadı şimdi o?
Vezir. Şimdi onu bak vezirini tehdit ediyorum.
Vezirini çekti. Vezirini kaçırdı.
Şimdi filmi korumaya alayım. Hem e, onun şah çekiyor bana. Atla onun önünü kapattım böyle. Alsın bir şey olmaz.
Aha.
Rok atacağım ben. Rok attım. Buna rok, rok denir.
Rok atmak mı deniyor o yer değiştirmeye?
Ne?
Anladım.
Şimdi piyonla buraya geldim.
O yiyecek mi?
Vezirini te... Hayır, kaçtı.
Kaçtı.
<laughs>
<laughs>
Şimdi al bakayım vezirciğim, al. <laughs> Al, almadı ben.
Evet.
Niye almadı? <laughs> Aa, şah çekiyor bana. İyi bir rakipmiş bu.
Hmm. <laughs>
Ya bana full taş verdi ya.
Evet.
<laughs> Dakika bir gol bir on tane taş aldık değil mi?
Evet. Atı niye oraya getirdin?
Şuradan onu bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi vezirimle onu alsam
Al filini ya.
zaten alacak bir taşı yoktu. Şimdi galeyle onu korumaya alayım.
Süpersin ya. Mükemmel bir hareket.
Süper.
Ama bize de anlat birazdan. Ben çok hızlı ilerliyorsun.
Anlatıyorum. Şimdi
Anlat.
şimdi bu at bizim vezirimizi burada koruyor evde.
Tamam.
Şimdi biz ne mi yapmamız gerekiyor bizim?
Tamam. Ne yapmamız gerekiyor?
<laughs> Bu arada şah ikinci rokunu atamıyor.
E tabii ki bir kez bir kereye mahsustur o hareketi.
Ne? Bu arada piyonumu Oink.
Yedirdin onu.
Ee, şimdi ona yem atacağım. O almak istemeyecek. Alsın gitsin. Doink. Arkadan şöyle vezirle koruma yapalım. Ona yem attım.
Vezir taşına dönüştüm.
Vezir yaptın.
O piyonu.
Şimdi bunu, bu piyonu niye?
Doink.
Evet.
Doink.
Evet. Şunu ye. Atını ye.
Onu yedi. Kaleyle aldı beni.
Ay, onu görmedik.
Zoink. Aa, niye almadı? Ee, ona yemez. Ya, böyle yapayım. Kale tehdit. Doink.
Evet.
Şah. Atı, atımı koruyayım. Şah kaçtı. Şah. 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 Şahmat.
Şahmat yaptın.
Şahmat. Evet.
Son, son hamlemizi nasıl yaptın bir anlat bize.
M B yediden B B beşe geldim. Şah şah buraya kaçamaz. Vezir burada, at var, buraya kaçtı.
Evet.
Vezir buraya kaçtı. Vezir e, şahmat.
Aşağıda kaçsaydı, dörde de kaçsaydı yine yiyecektin. Değil mi?
A dört aynı.
O yüzden kaçacak yeri kalmadığı için biz kazandık.
Evet, şimdi e, satrançta altmış dört tane kare vardı. Sayayım mı hepsini?
Hayır, saymana gerek yok. altmış dört tane kare var işte bak. A birden başlıyor.
H sekize kadar.
H sekize kadar aynen öyle.
E, şimdi çıkayım ben buradan bir.
Ondan sonra ne yapalım? Bir daha oynayalım.
Bulmaca çözelim birazcık.
Tamam. Şimdi de bulmaca çözelim.
Başla. Hamle sırası bize, bizim vezirimizi yedi o. Ee, ne?
Hmm. Ne yapmamız gerekiyor onu mu soruyor?
Evet, ne yapmamız gerekiyor?
Hmm. Beyaz olarak ne yapmamız gerekiyor?
Hmm. Ne, ne yapsam?
Ne yapsak, ne yapsak?
Bu arada şah daha önce bir hamle hamle yaptıysa rook atamaz bir daha. İkinci kez filmi aldı. Tamamdır. Okey. Deniyorum. Hayır olmuyor ya. Bunu yapamıyoruz. Pucu deneyelim. Onu yiyecekmişiz. Şahmat! Şahmat!
Evet, şahmat yaptık işte.
Şahmat!
Sonraki.
Şimdi o onu aldı. Biz onu aldık. O oraya geldi. Biz onu aldık. Ee, fil koruyor.
Yes.
Buraya kaçtı. Kale buraya kaçtı. Kale şurada piyon var. Şurada piyon var.
<laughs> Hiçbir yere kaçamaz.
Şahmat. Şuradaki fil, fili görmediniz herhalde. Hepsi değil, hepsi değil, ben duydum. Hepsi dedi ki aa, bu, bunu yiyebilirdi.
Bunu yeseydi bile, bunu gelip buraya yese bile,
Şu zıp diye şuradaki fili görmediniz siz.
e, aynen fille gidip yiyebiliriz onu.
<laughs> Şimdi Yedi yedi. Yedik. Şahmat. <laughs>
Yeah. Bir kez daha oynayalım.
Şu bu sefer botumuzu değiştirelim. Ee, bu sefer de siyah deneyelim ya.
Hadi bakalım. Tamam, bu sefer de siyah olalım.
Oyuna her zaman beyaz başlar. Başladı. Ben de atla oynadım.
Evet.
O ne yaparsa ben de onu yapacağım.
Karşılık getirdin. Neyin tehdit ediyorsun fil?
<laughs>
Karşı atak, karşı atak. Hep aynısını oynuyorsun. Aha, görmedin mi onu?
Şimdi ona ona bir yem atacağım. Boink. Şimdi ona onu şahla ona onu şahla yersem eğer şey rok rok atma hamlem bozulur.
Ye atını. Hı. Ya ama rok atman şart mı yani?
Yani rok atmak istek. Alsın onu. Ben de şimdi uzun rok yaptım. Şimdi o onu aldı. Ben de onu aldım. O oraya geldi. Ben onu aldım.
Oho, temizledin ya onu.
<laughs> Derdimiz mi oldu?
Tertemiz oldu.
Şimdi kaleyle burada geldim.
Evet.
Şimdi ona yem atacağım. Şöyle. Bak şuradaki büyük yemi görmedin mi?
Evet.
Hmm. Yesin. Tamamdır. Okey. Vezir tehdit. Yesin. Şah. Doinki. <laughs> Onu sildim süpürdüm mü?
Ama vezirin gitti değil mi?
Gitti gitti. Şah. Çatal. Yesin. Şu an bir kere iki kare hareket ettikten sonra hep bir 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 bir. Bu sefer yem, bu seferlik yemek istemiyorum.
<laughs>
O seni silip süpürdü mü? O beni silip süpürdü mü?
Evet. O yiyecek şimdi. E ne yapıyorsun sen? Onu kurban ediyorsun hepsini.
<laughs> Şahla makine geliyor. Şahlı makine geliyor. Beni şah çıldırmış sanki değil mi?
Seni sıkıştıracak. Merdiven matı yapacak şimdi sana.
Yapamayacak. <laughs>
Kaç kaç yapıyorsun sürekli.
Kaçı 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 yapıyorum değil mi? Biliyorum. Kaç.
Bir bir oldu.
Bir bir. Şimdi şimdi birlikte oynayalım mı?
Kimle oynayacağım birlikte?
Ee, ben sen.
Karşılıklı mı?
Evet.
Pekala arkadaşlar.
Çok mükemmel oynadık. Bir bir beraber.
Bir bir berabere kaldık. Evet. Bota karşı oynadık.
Evet.
Belki ilerleyen günlerde aynı uygulama üzerinden canlı bile oynayabiliriz, biliyor musun?
Canlı değil de birlikte.
Birlikte canlı olarak birlikte oynayabiliriz yani, onu demek istiyorum.
Evet.
Değil mi?
Burada bulmacalar var. Dersler var ve videolar var.
Pekala arkadaşlar. Maçımızı yaptık. İlerleyen e, videolarda daha da böyle zor, daha zor rakiplere karşı oynayacağız. Tamam mı? O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Az önce benim merdiven matı yapmıştı.
Görüşürüz.
My my. Bam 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 bam. Bye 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 goodbye goodbye goodbye.
Arkadaşlar bay bay yap.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
<laughs> Bay bay arkadaşlar, görüşürüz.
Bitti.